Ben Tolga Öz.
Ben Yaşar Şengül.
Spor Türk T V kanalında yepyeni bir programda sizlerle birlikte olacağız.
Salı akşamları cap canlı yayınla beraberiz.
Maksat spor olsun dedik ve Top on programıyla.
Abi topon ne ya? Topon ne ya? Tapon. Tap.
Top on abi neden? Bak yazılışı da Top on, okunuşu da Top on.
Abi topla ne alakası var ya?
Nasıl ne alakası var abicim yani, kel alaka diyeceğim ama şimdi sen. <laughs> Yani şimdi bizim e, konumuz hep futbol içerikli ya.
<laughs> Evet.
Şimdi futbolda hani top olmazsa olmazdır biliyorsun ya. Top olmazsa neyle oynayacaklar bu futbolcular?
E tamam. E.
He, yani ben o yüzden Top on diyorum. Programın adı Top on. Top on, Top on.
E toptan satış yani. <laughs>
Ne oldu Yaşar?
Abi tutuldum ya.
Kaça tutuldun?
Ya öyle değil ya. Sinir, sinirden tutuldum.
Sinir sıkışması, sinir sıkışması bu.
<laughs>
Siz Salı akşamı on sekizde bekliyoruz. Top on.
Ya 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 bir el at, bir düzelt ya.
Top on. Dur ben sana bir el atayım. Hangisi? Sol mu sağ mı istiyorsun?
<laughs> Ya bırak şimdi makarayı.
Hangi? Bu da az kullanılmış bu.
Ya düzelt düzelt. Elleme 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 elleme.
Elle belle belle belle. Aaaa.